AndroTakım kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eray, bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz.
Before the love takes hold.
Oha abi, yanında <laughs> şimşek çakıp bir adam öldü. Hemen ben şu çankları ayarlamak istiyorum arkadaşlar, çünkü gözükmüyor. Şöyle bir yapsam düzelmez mi ya? Abi lütfen. Heh. Oh be, çok şükür. Bu ikinci denemem arkadaşlar. <laughs> Birinci denememde çanklar yüklenmediği için ölmüştüm. Bakalım inşallah bu denemede iyi oynarız. Ve ortadan ben bir tane kılıç çıkarmak istiyorum. Evet, 4, 3, 2, 1 ve haydi bakalım başladık. Oh be abi, bu sefer güzel. İş ise kılıç aldık. Hemen şimdi şöyle ben bir belirli bir rotam yok ama şu obsidyenleri ben takip etmek istiyorum. Ya da vazgeçtim. Şu adamı alırsak, hayır, of düşüyordum. Şu önümdeki adamı alırsam gerçekten 10 numara olacak. Şu arkasından gideyim de bir arkacılık yapmış olayım. Tamam. Vurmalar açıldı. Şu önümdeki adamı alıp açılışa başlamak istiyorum. Şöyle abi hızlıca. Aç o chest'i, aç o chest'i. Yavaş yavaş. Aceleye gerek yok. Gittiğin yere kadar takip edeceğim. Hadi abi. Aa, of, bug'da kaldım yemin ediyorum. Ölüyordum. Neyse. Evet, şimdi buraya kadar güzel gidiyor şu anda. Yani güzel gidiyoruz. İnşallah oyunu kazanırız veya çıkacak bir video olur. Şu anda öğlen okuldan eve geldim ve video çekiyorum bugün için. Bugün yetiştirebilirsem videoyu atacağım. Evet, şurada bir tane sandık gördüm. Hemen alalım bakalım. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Evet, yani kötü demeyelim. Ama gene full set olduk. Şöyle bize biraz yemek lazım. Burada yemek yok arkadaşlar. O yüzden kötü oldu bu. Neyse. Şöyle. Aa, bu yerdekiler çok güzel ya. Nasıl oluyor bunlar? Tamamdır şimdi.
Şuraya ben bir gitmek istiyorum. Ama biraz da chunkları kısmam lazım. Çünkü kasıntı yapıyor arkadaşlar. Böyle biraz daha iyi oluyor. Evet. Yemek bulabilirsek bir tane de taş kılıç gerçekten 10 numara olacak bizim için. Abi ortaya gelmişim ben. Şöyle kılıcımızı elimize alalım. Yukarıda chest olması lazım. Hadi be, takıldık la. Of. Abi hiç sevmiyorum o 14.2'nin bir serverlardaki bug olması gerek. Şöyle ben başka yerlerde nerede chest var o hiçbirini bilmiyorum. Buradan gitsem acaba burada var mıdır bir tane chest? Evet, adam gördüm. Veya ona mı gitsek ya? Adama mı gitsem? 4 kişi kaldık bu arada arkadaşlar. Büyük ihtimalle ben kazanamayacağım ama yani belli olmaz sonuçta, oyun bu. Öyle hemen güvensizlik falan yapmayayım kendime. Abi nerelere girdik biz ya? Evet, şöyle bu obsidyenleri ben izlemek istiyorum. Evet, ileride bir tane sandık bulacağız. Şöyle sağ, her zaman sağ. Evet, gördüm bir tane arkadaşlar şurada. Siz de görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Oo, bir tane daha mı var? Abi iki tane sandık var da ikisi de valla tertemiz. Hepsini sömürmüş adamlar. Abi bir tane yemek lazım. Vallahi yemek istiyorum. Bu da boştur. Oo, adamsın. Sandıklar yenilendi. Şimdi hemen gidip diğer sandıklara da bakalım ama öncesinde bir karnımızı doyurursak tabii ki daha güzel olacak. Şöyle şuradaydı galiba sanırım. Bu taraflarda olması lazım. Atlamayacağım. Atlamayacağım. Evet, böyle gelmiştik. Sonra buraya mı döndük ki? Abi kaybettim ya. Neredeydi o sandıklar? Biri burada. Diğeri... Ya kahretsin. Burada sandık var mı? Şöyle bir bakalım. Raylara evet, hiç bulaşmak istemiyorum. Oo, diamond. Bir de taş kılıcımızı da alalım. Tamam, süper oldu. Şimdi hemen ortaya gitmem lazım. Ortada büyük ihtimalle bir adam falan vardır. Onu keserim. Ondan sonra ay düşüyordum. Onu kesmeye çalışırım. Kesebilirsem. İyi, güzel olacak. Sağ mı sol mu sağ mı sol. Sağ. Sağdan gideceğim.
Hadi abi. Geldik sayılır arkadaşlar. Bu arada hemen birkaç tane videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olursanız gerçekten çok çok sevinirim. Evet, ortada kimse yok mu acaba? Orada biri gördüm gibi sanki ama. Şöyle hızlı koşalım abi. Evet, ortada kimse yok. Şöyle bir diamond kılıcımı yaparım. Sonra iyi bir set de buldum mu 10 numara olacak. Tamam, bunu da giydik. Aa, bu oyun bizim olabilir. Bu oyun bizim olabilir. Hadi etleri alalım. Ayakkabıyı da aldık. Abi 10 numara oldu. Tamam, buradan şu etleri almak istiyorum. Bolca yemek. Bir zararı olmaz. Şöyle bir karnımızı doyuralım. Şu anda arkadaşlar 10 numara gidiyoruz. Bir dakika kaldı. Ve inşallah kazanırız. Büyük ihtimalle ben kazanacağımıza inanıyorum. Ama şimdi diğer adamlar kaç kişi kalmış? 3 kişi kalmış. Ya 2 kişi deathmatch'te olsak bence daha güzel olacak. Çünkü 3 kişini sevmiyorum. Yani bana dalıyorlar genellikle. Şöyle bir pasta da almak istiyorum. Pastayı da hemen koyarız. Şöyle gereksizleri de bir atalım. Tamam. Team are you ok. Allah kahretsin. Team olacaklar. Şu etleri alalım. Evet, 1 dakika kaldı. Hadi abi. Oh my god dedi. Abi bu beni mi izliyor bir yerden ya? Gözünü seveyim ne olur. Şunu bir yiyelim de. Tamamdır. Hadi abi. Başlasın <laughs> artık şu deathmatch de. Kurtulalım. Bu video çıksa da çıkmasa da atmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü pek zamanım olmadı. Yani bu video çekebildim sadece. Team olan ben.
Finding life along the way, melodies we haven't played.
Olur. Evet, deathmatch. Allah kahretsin, bug'a bak ya. Abi bu haritanın bug'ı ya.
Create a song.
I don't wanna miss a beat.
Hay şansına ya. Oğlum harita arkadaşlar. Haritanın bug'ı bu. Yani deathmatch'te öyle havadan atıyor şansına. Bende de işte şansıma böyle oldu. Ne yapalım, kaybettik. Kazanacağımız bir deathmatch'ti. Yani ben ona inanıyordum. Ama şans yokmuş. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.